Muhalefetteki siyasi partilere baktığınız zaman, gelecek bölümde ne söyleyeceğimi bir ipucu vermek üzere. Baktığınız zaman şey görüyorsunuz genellikle, yani çok zayıf, toplumsal muhalefetin ne dediği belli değil, zaten örgütlenmiyor toplumumuz vesaire falan filan diyorlar. Ama bir taraftan bakıyorsunuz, ben mesela buna Soma'yı ve İkizdere'yi örnek veririm, Kadın Hareketi'nin ve Boğaziçi Üniversitesi'nin yanı sıra. Bir taraftan bakıyorsunuz sosyal medya toplumsal muhalefet ne zaman bir ortak enerji yarattı ve üst perdeden konuşmaya başlasa pop partideki şeyde meclisteki muhalefette gidip onun arkasında oradaki bilinirlik ve görünürlükten bir pay almaya çalışıyor. Fakat biz hiçbir zaman şeyi neredeyse hiçbir zaman aslında hiçbir zaman neredeyse de demeye bile gerek yok siyasi partileri toplumsal muhalefeti güçlendirirken görmüyoruz. Sanki ee, şeyle toplumsal muhalefetle muhalefetteki siyasi partiler arasında da bir rekabet varmış gibi. Yani toplumsal muhalefetten onu görünür kılacak siyasi muhalefeti görünür kılacak bir atak geldiği zaman, bir şey geldiği zaman gidip oradan payını almaya çalışıyor. Ama asla ve kat'a gidip oradaki bir hareketi güçlendirip onu siyasallaştırmaya aklına getirmiyor.